Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün arkadaşlar elindeki gördüğünüz gibi size tabii gözükmüyor ama böyle şey yapabilirim, evet. Biz size bir gözüktürecek öyle bir şey yapamıyorum ama size gözükmüyor ama ben yapacağım, evet. Bugün arkadaşlar <clears throat> ev yapmak için Minecraft oynayacağım, evet. Oyunun adını dümdüz değil, başlangıç haritası, evet. Hepsini koyabiliriz, evet. Aa, bu arada like atmayanları eline ne gelecek biliyor musun? Yumruk gelecek. Aa, bir de şey vardı, abone vardı, evet. Hala abone atmadınız. Bir de onları neyse, onları şey yapıp yapabiliriz ama. Evet. Ben ne yaptığını hiçbir şey anlamıyorum ama istersen baktırabilirim, istersen baktırmayabilirim, evet. Evet. Zor yapmayacağım çünkü zor yaptığınızda şey yapıyor. Bir daha doğamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle sen diyebilirim yani. Mesela bir daha doğamıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Mesela şuradan okuyabilirsiniz. Okuduğunuz için teşekkür ederim, evet. Sakın basmayın. Bastığınızda evet zor oluyor. O yüzden öldüğünüzde evet zor olduğunda bunları hiçbir yere basamıyoruz. Evet. Zor yaptığımız hepsini kaldırıyor. O yüzden benim tek amacım basmayacaksınız arkadaşlar. Bastığınızda öldüğünüzde gene alamıyorsunuz. Sakın zora basmayın. Çünkü şey yapar. Öldüğünüzde doğamazsınız. Hep böyle kalırsınız. Evet. Çınar okutur. Adını böyle bir şey yazdım, evet. Çınar Okutur diye bir şey yazdım. Evet. Farklı harita ekleyeceğim. Evet. Oyuna farklı harita geldi. Bir gözü çıkabilirim, öyle bakabilirim, evet. Kulağım bir şey kaçtı. Bakın arkadaşlar, hangisi isterse mesela köylü yeri seçebilirsiniz ya da bunu seçebilirsiniz. Defterdeki bir de şeyler vardı. Bunları seçebilirsiniz. Bunları da istediği şeyi seçebilirsiniz. Bunu da seçebilirsiniz. Bunu da. Bunu da, bunu da. Ve <laughs> Ulan bir şey olur herhalde. Evet. Evet. Spoke Mation seçebilirsiniz. Mation seçebilirsiniz. Mesela bunu da seçebilirsiniz. Aa, bir de şey de var. Şu. Yani değil ki The Climber. Climber. Yani şey göstereyim, evet. Yani yeşil bir kale var ya şu. Yani bunlardan bahsediyoruz. Hemen giriyorum. Ama girmeden önce abone olman lazım. 1, 2, 3. Gözü taktım. Abone ol. Ölmeden bakalım yapabilecek miyim? Şansımı görmedim. Ama bir şey söyleyeceğim, evet. Yorumlar neden kapalı ben de bilmiyorum ama canlı yayın açtığımızda yorumları kapatıyor, ben de bilmiyorum ama yorumları gizlemişler yani, öyle yorum yapamıyorum. O yüzden tek yapmanız gereken tek şey abone olmamız lazım, evet. Abonemiz azaldı, o yüzden tek yapmamız gereken siz de yapmamız lazım, evet. Evet. Hemen şunları alıyorum. Ben gözlükle görmediğim için böyle kalacağım, evet. Bir de bitince gözlük takarım. Böyle kolay, evet. Ben ne aldığını hiçbir şey bilmiyorum ama. <laughs> Şaka şaka, evet. Eğer ki şeyde varsa <clears throat> şey konuşamadım da neyse. Headshot, evet. Farklı bir yere ev yapmamız lazım. Mesela Minecraft oyuncular, yani Minecraft oyundaki sürümler, sunucumdaki Minecraft'lar, Minecraft karakterleri, o yüzden ben ne yapacağım biliyorsunuz. Evet. Şey. Ha tamam, evet, yapabiliriz, evet. Balta kalsın, bu da kalsın, bu da kalsın, evet. Aa, müzik geldi, evet. La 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 la. Şu an baktırmak istemiyorum çünkü video çok uzun olmasın. O yüzden bunu yalnız sonra devam edeceğiz. Hızlıca hepsini toplayacağım, geleceğim.
Almost şey kırıldı. Şey kırıldı o yüzden kürek. Minecraft küreği kırıldı. Neyse evet. Ben hallederim. 60 tanemiz var. 60 tane işte toprak. 60 tane toprağımız var evet. Bunlar varmış evet. Bir sandığımızda şey yapalım evet. Bu elimizdekiler kalacak evet. O yüzden biraz daha ekebilmesi için bir şey yapacağım. Evet. Yani bu kolay oldu. Yok bir şey ya neyse. Yani videomu bozmayacak bir şey geliyor yani. Tamam ben uyardım. Onu biraz uyardım. Uhu. Aa dondu. Biraz korku ses geliyor ama neyse. Kaç tanemiz oldu? Tamam. Yeter bu kadar. Küremizi yapalım evet. Biraz daha şey yapmam lazım evet. Evet. Uhu yes. Hala abone olmayanlar var. O yüzden hemen aşağı indin de abone olun ve zilleri tümü getirin. Bir de like da atarsınız arkadaşlar. Yorum yapmazsınız ya. Yorumlar neden kapattılar ben de bilmiyorum. Yani yorum yapmıyorsunuz. Köpeğimiz var. Köpek bana bakıyor neyse. Bakma bana. Köpeği öldürmeyeceğim o yüzden. Köpek evcil hayvan. Nereye yapsam harbiden bir sağda solda topraklar var. Oo evet.
Oh yes. Hala görüntüleme almıyorsunuz. Yani en sevdiğin futbolcu kim olabilir? Kurtları kim yediyse artık. Kurtu kim yedi yiyorsa artık. Neyse evet. Bedava. Beyaz şey. Beyaz yün. Beyaz yün diyebiliriz. O yüzden onda kafa... Ne? Bu ne alaka? Oğlum. Çıldırdım harbiden. Evet. Gece olduğunda devam edeceğiz arkadaşlar bu arada. O yüzden. Tamam. Akşam olacak. Gürültü geliyor. Kısacağım sesini. Oğlum gürültü geliyor neyse. Gelsin gürültü. Bir de bir şey vardı. Oyuna güncelleme gelenlere yani bataklık iskelet var, bir de Arop diye bir şey var. Evet. Koyunları ve hepsini keseceğim çünkü karnım aç, evet. Karnım açsa o yüzden hepsini tedavi edebilirim, evet. İnşallah akşam olmayacak. Evet. Ya koymayı unuttum bir de. Evet. Bu Minecraft'ta kaç kişi sunucumu oynuyorlar ben de bilmiyorum ama. Ben kaç sunucumluyum? <coughs> Biraz hastayım ama neyse. Akşam oluyor mu? Akşam oluyor. O yüzden bunları hemen şey başlamamız lazım, evet. Evi yaptıktan sonra evi hemen hızlıca şey yapmamız lazım, evet. O yüzden bakın böyle duyun.
Siz abi düzgün gözükmüyor ya, o yüzden gözükecek. Çünkü ben bir şey yapıyorum ama söylemeyeceğim. Bunları ektiğimizde şey nerede? Evet. Karnım aç kalırsam yani bir şey topluyorum ben burada. Minecraft oyuncular şöyle yapıyor. Zıpladığınızda böyle vuruyorsunuz yani. Şöyle yapayım. Böyle vuruyorsunuz. Ama mobilde yani Bedrock'ta yapılmıyor. Sadece bilgisayar Java'da yapılıyor zaten. Onu söyleyeyim yani. Yani adamlar prolarsa artık. Evet. Daha kapı yapmadan akşam oldu ya. Gece akşamı gelmeye. Bir dakika. Ha tamam, kapı evet. Evet. Evet, içi ne oldu? Şimdi evet. Biraz şey yapalım, maden kasalım, o yüzden aşağı ineceğim. Evet, biraz yemek toplayalım. İneklere demir set yapabiliriz o yüzden. Hiç almayacağım. Bir bana destek olun yani. Çığına çığına yaparsın diyebiliriz bana. Fenerbahçe kral o yüzden yani evet. Az önce Galatasaray yenmişti yani bir ay olmuştu. Sunucunu öldür. Öldü. TNT evet, istediği şey yapabilirim evet. O uzağa atabilirim artık. Bak bir zombi. Bebek zombi. Evet öldüm. Maalesef kaybettim arkadaşlar evet. Öldüğümde kaybedebilirim evet. Neyse arkadaşlar, videomuz sonuna geldi evet. Ev nerede? Burada. Biraz koyu toplamam lazım çünkü. Evet. Burada güvenli olsun evet. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Eğer arkadaşlar videomuzun sonuna gelmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman tamam o oldu evet. Başka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, video biraz uzun mu? Uzun olmasın. Çünkü öyle yapıyorum zaten. Part kaç? Bir miydi? Part 2'de görüşürüz.